Çekemiyor mu?
Yapamıyorum işte dumanı.
Niye abicim? Olmuyor mu?
Canım yok vallahi. Yemin ediyorum olmuyor.
Allah. Peki. Ne olacak böyle James?
Vallahi bilmiyorum. Dudak, dudağı tutturamıyorum şeyi, sigarayı moruk. Vallahi tutturamıyorum.
Bir daha koy bakayım. Dur. Ha, tuttun. Şu an tuttun. Tutuyor. Ben tutmasa söylerim. İçine çekmen gerek. Yakamadın değil mi? Ha? <laughs> Götürsene be ağzına sigarayı.
Hı hı.
<laughs> Ağzına götürmüyorsun ki şu an ha. Çek içine. Ha? Oldu işte. Gördün mü? <laughs>
Oldu da iki kere daha yapamam onu.
Tamam.